Aknaz yarım yağlı tost peyniri 1500 gram. Beşler dana kangal sucuk 500 gram. Aytaç piliç sucuk 450 gram. Şenpiliç piliç çıtır lokum bonfile 400 gram. Pınar açık büfe hindi salam 50 gram. Dana Macar salam 50 gram. Dost yarım yağlı yoğurt 5 kilogram. Kuru yemiş bar 30 gram. Portakallı içecek 1 litre. Potamya baklagil cipsi 50 gram. Eti burçak tahıl patlaklı kakaolu bisküvi. Torku çikolata kaplamalı orman meyveli tam buğday bisküvi 84 gram. Vanilyalı aromalı gofret 900 gram. Eti gong süt mısır aromalı ve acılı mısır patlağı 68 gram. Biskolata çikolatalı krema dolgulu. Orman meyveli bisküvi 125 gere. Ülker mini lokmalık 10-10 3 gere. Ülker All Star mini çikolatalı. Bar çeşitleri 226 gere. Bebek bezi. Omo toz deterjan beyazlar ve renkliler 9 kilogram. Rinso sıvı çamaşır deterjanı argan özü. Peros çamaşır yumuşatıcısı 5 litre. Peros çamaşır yumuşatıcısı 5 litre. Sıvı sabun 1500 mililitre. Pafilya yüzey temizlik havlusu. Çamaşır suyu etkili artı 40'lı. Güldal çamaşır suyu klasik 4 litre. Köpük çamaşır suyu 750 mililitre. Duru katı sabun ilk hasat 4150 gere. Nivea deodorant 200 mililitre. L'Oreal güneş koruyucu yüz kremi 50 mililitre. 50 mililitre renkli güneş koruyucu. Yüz kremi 50 mililitre. Toz ruşur taşı 50 gere. Ekto yeşil dünya havlu peçete. Ritmo tuvalet kağıdı 32'li. Ritmo tuvalet kağıdı 12'li.